Baba baba baba. Ne oldu kızım? Şey bugün prenses arkadaşım gidebilir misin? Nasıl prensesmiş? Prenses mi? Nasıl yani? Bildiğimiz gerçek prenses mi? Evet baba. İyi bakalım gelsin. Tamam birazdan gelir o. Uy, çok heyecanlıyım. Kardeşim biliyor musunuz bugün evimize gerçek bir prenses gelecek. Ne? Gerçekten mi? Evet, sizinle aynı tacı takacak hem de. Ya. Ding dong. Buyurun efendim, buyurun efendim. Kanki. Kanki merhaba. Bu trambolin mi? Hayatımda hep istemiştim de. Hiç zıplamadım. Kanka zıpla. Kardeşim. Bizim. <laughs> Çok güzel. Kanki bugün seninle kalmaya geldim. Kanki şu en üst katta yatacağız. Tamam. Bunlar senin kardeş değil mi? Sen gerçek prensesmişsin. Aynen sen gerçek prensesmişsin. Evet ben gerçek bir prensesim. Wow. Wow. Luna, Lucy, giyinme odasına gelin. Annem çağırıyor, biz gidiyoruz. Hadi gideyim ya. Aynen aynen. Anne Efo. Efo anne. Kızım hadi. Giyinin. Nereye gideceğiz? Kızım ya aslında dışarı çıkalım. İşimiz var. Hayır ya. Çıkmayalım anne. Gerçek bir prenses geldi. Kızım ablanla takılacaklar onlar zaten. Sizinle uğraşmazlar. Hadi. Kulaklığını tak kızım. Tamam anne ya. Hadi gidelim. Tamam. Kızım biz gidiyoruz tamam mı? Sen arkadaşınla iyi eğlenceler. Tamam anne bay bay. Bay bay Dalisa abla. Ve teyzem. Ay annemler gitti. O da bize kaldı. Odamız azıcık dağınık. Çok üzgünüm. Kardeşlerim yüzünden. Hiç sorun değil.
Anlıyorum. Nereden anlıyorsun ki? Senin hiç kardeşin olur mu? Yok. Makyaj eşyası doldu. Çekimden dolayı. O kadar çok çekim yaptık ki her yer makyaj eşyası oldu. Ama tabii iki saniyede hizmetçiler topladılar. Bak burada bizim özel gizli bir yerimiz var. Vay be, hakikaten çok güzelmiş. Evet, böyle bir yerimiz var bizim evimizde. Kaydıraktan kayalım mı? Huhu. Olur. Buradaki yataklar ne? Annemle babamın yatağı. He. Neden aynı odada istiyorsunuz bütün çocuklar ve anne baba? Çünkü evimizde çok az oda var. Bu yüzden. Annemle babama da oda yapacak yer kalmadı bu yüzden. Hmm, bizim saray o kadar büyük ki boş, neredeyse bir sürü odamız var. Hmm. Neyse. Panoda kardeşlerimle benim fotoğrafım var. Çok güzelmiş. Şey, ben bir tuvalete gitsem, tuvaletler hemen yanında. Fışırt. Tamamdır. Bir şey kanka, iki dakika bekle, benim de tuvaletim geldi. Pişt. Pişt, pişt, pişt. Şimdi ben odaydım. Kutu oyunu oynamak ister misin? Olur. Gel şuraya otur bakalım. Odan gayet güzel. Çok küçük senin odan. Senin odan nasıl ki? Benim odam o kadar büyük ki. Çok büyük. Oo. Üç, iki, beş. Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş. Ya uf, çok sıkıldım ben. Tamam. Başka bir şey yapalım o zaman. Dur, sana çok güzel bir şey getireceğim. Dur. Evet, getirdim bak. Bu ne? Iy, bokçuk. Iy, hiç sevmedim, götür bunu. Bu bokçuk değil. Kanka, o bir slime. Slime ne ya? Iy, vıcık vıcık yine de. Hiç sevmedim. Onunla oynam oynayalım deme bana sakın. Soracaksan bile üzülme diye söyleyeyim. Hayır. Oynamam ben onunla ya. Pis pis şeyler. Iy.
Tamam. Öyle olsun. O zaman tamam anne değil mi olur? Oldu işte, bunu yapabilirim. Oho, oho. Ay artık eve geldik kızım hadi. Kızım arkadaşınla ne yaptınız? Dur geliyorum ben, oynayın siz. Hadi giyinin çabuk. Bekliyorum on beş saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. İkiniz de tamamladınız. Tamammış. Geldik anne. Hadi uyku vakti. İşte iyi geceler güzel kızlarım. Şimdi ne anne? Hadi emzikle uyuyun bakalım. Emzikle mi uyuyacaksın? Emzik, emzik ama tarçın uyuyamazsınız. Tamam hadi uyuyalım. Oynuyormuş annem. Ben de uyuyayım. Hadi uyuyayım. Şuraya koyayım. Bunun içine götür. Kızım hadi arkadaşına artık veda et. Babası geldi, beni aradı. Ya babam mı gelmiş? Kanka bay bay. Bay bay kanka. Geçireyim seni ben. Bay bay kanka. Bay bay kanka. Kızım hadi senin de uykun la, la, lazım, uyku vakti. Saat sekiz buçuk. Hava da karardı bak. Tamam anne ya. Üzerimi değiştirip uyuyorum. Üfleme. Ha, üf, üf, üf yapıyor ya. Ezberçi sen de uyu artık. Aleyna yani. Tamam ben şurada uyuyorum. Efendi iyi geceler size. Ay bir tek ben kaldım ya. Ben de uyuyayım artık.
Bana yatak bıraktın mı? Lan bana yatak bırakmadın mı ya? Aşağıda yat lan. Üf be, ben burada yatacağım. Ulan çirkin, ben de yatacağım. Hmm. Oldu artık. Ay ay ay.